Kızlar ne dersiniz? Denize gitsek mi? Yanıyoruz çok sıcak.
Bence de gidelim çok sıcak terledim ya.
Hem dondurma da yeriz. Buz gibi bir dondurma ne kadar iyi giderdi.
Ay yok yok ben denizi sevmiyorum.
Of kızlar hadi mızıkçılık yapmayın.
Ya değişiklik olur bence gidelim ya.
Aa sen de nereden çıktı? Ay bu da kim böyle?
Ben cadı, buz cadısıyım. <laughs> Şimdi her yeri buz edeceğim.
Hayır yapma. Ay bu ne yaptı böyle ya bu cadı? Aa çok soğuk. Ay kristal donuyorum. Ay ne yapacağız böyle buz gibi.
Ben çok üşüyorum. Denize gitmek istemiyorum bile. Hayır, ben de denize gitmek istiyorum. Zaten denizden korkuyorum.
Ay zaten sen denize gelmek istemiyordun. Ay üstümüzü giyinelim çok üşüdüm çok üşüdüm. Kızlar ben şimdi hallediyorum. Hadi hepiniz kalkın ayağa. Arkadaşlar şimşek çakıyor. Hadi gidelim cadıyı bulalım hemen bir an önce.
Biz de buz küplerine oturduk. Her yerimiz üşüyor şu an. Bence de.
Yani kızlar niye buz küpüne oturdunuz ki zaten? Kızlar olamaz. Buz cadısı yüzüğümü almış gitmiş. Apple asamı versene bak arkanda asam var. Hadi giyinelim bir an önce cadı uzaklaşıyor. Cadıyı bulmamız lazım. İşte ben hazırım. Kızlar sıra sizde hadi kalkın ayağa.
Çok heyecanlıyım. Sabırsızlanıyoruz. Wow, çok güzel oldu.
Hele kulaklıklarıma ne demeli? Kızlar üşüyor musunuz üşümüyor musunuz?
Üşümüyoruz.
Muhteşem görünüyoruz. Haydi o zaman buz cadısını kovalamaya.
Buz kızları iş başında. Kızlar sanırım yaklaştık.
Ay kızlar beni bir korku sardı. Ne kadar ürkünç bir şato burası böyle. Ya korkmayın biz dört kişiyiz o tek başına.
Kızlar beni nasıl buldunuz? Ne sandın? Tabii ki buluruz. <gasps> Şimdi sizi yok edeceğim. Benden günah gitti. Buraya olamaz.
Ya inanmıyorum arkadaşımızı buza çevirdin.
Dura saldır ona onlara. Şimdi sizi iteceğim ve e, içime çekeceğim.
Demek arkadaşlarımı yok edersin. Şimdi sana göstereceğim gününü. Şimdi sıra sende buz cadısı.
Ne yaptın bana böyle?
Nerede benim sihirli yüzüğüm? Aa, kulenin arkasında mı o?
Hayır, hayır, hayır orada değil, hayır.
Nerede o zaman? Çabuk ver bana onu.
Daha fazla kötüleştirmeden yerini söyleyeyim. Buz küremin yanında.
Şimdi bu inciyi üfleyeceğim ve her yer eski haline dönüşecek. Kızlar iyi misiniz? Ay evet evet kurtulduk sonunda. Hadi evimize gidelim. Her şey normale döndü.
Bir de bizi kurtardığın için çok teşekkür ederim arkadaşım.
Ha, ne demek? Zaten ben yeneceğimi biliyordum.
Videomuz burada bitti. Mua! Sizi çok seviyoruz. Gırı gırı kardeşler. Gırı gırı kardeşler.